Evet sevgili izleyiciler, bu etkinliğe alın terini, yürek terini akıtmış arkadaşlarımızdan biri daha var yanımızda, hemen onu tanıyoruz.
Ben emekli sınıf öğretmeni Musa Boz.
Evet. Hocam bir sergiye katıldık, bir etkinliğe katıldık ama ondan önce bir sezon boyunca çalıştık.
Tabii.
Değil mi? Resim çalıştık. Neler hissettik o dönemde?
Vallahi şimdi ben emekli oldum, çocuklarım büyüdü, evlendi falan. Ondan sonra şu anda resim çalışıyoruz isteyerek ve severek. Kubat.
Hocam ama yani bu arada belirteyim, yani çok genç görünüyor değil mi adam? Sene kadar genç görünüyor.
Teşekkür ederim.
Yani bak çok spor giyin, sen de spor giyinmişsin. Onu da belirtelim yani emekli olduk.
Çok teşekkür ederim.
İşte çoluk çocuk falan deyince ben şaşırdım açıkçası.
Tabii torunum da oldu artık yeni daha.
Allah bağışlasın, Allah analı babalı büyüsün. Aynı zamanda dedeli neneli büyüsün.
<laughs> Sağ olun, dar size olsun. İşte Kubat Sanat Evi'ne devam ediyoruz. Oraya Kubat Sanat Evi'nde temel lisede aldığımız temel resim bilgilerinin üzerine sanatımızı, yani yeteneğimizi veyahut da çalışmalarımızı daha iyiye götürebilmek için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Bu arada hocamız Veysel Bey'den de çok yararlanıyoruz. O bize rehberlik ediyor resim hususunda, renk hususunda, çizgi, desen, bütün konularda bize rehberlik ediyor, bizi yönlendiriyor. Birlikte çalışıyoruz. Atölyemiz çok güzel, birlikte çalışıyoruz.
Biz tanık olduk, geldik iki kez geçtiğimiz sezon. Orada resimlerden bu galiba yarımdı. Biraz sepya havası mı var, öyle mi diyelim, eskitme havası bu renklerde. Siyah beyaz değil de biraz sanki zamana karşı direnememiş de sararmaya başlamış. Ama biraz daha sizin renkleriniz daha koyu, daha sert.
Ben bu resmi çalışırken biraz daha anıtlaştırmaya, yani şöyle nasıl anlatayım, daha Atatürk'ü daha iyi anlatmaya çalıştım. O yönden bazı dediğiniz gibi o şekilde olabilir. Olabilir.
Evet. Öyle eskitme havası var, evet.
Sleepy stone, where is your beating heart today? Hey, sleepy stone, would I choose to walk stay? On my way with bow and arrow to be on the safe side until I lost sight of the land far into the night. I'll be on the hunt with bow and arrow, with bow and arrow. Shall I find your hiding place?
Burada da yine Atatürk Adana'ya gelmiş ve Taşköprü'yü izliyor.
Burada bir kahve varmış. Şimdiki Kızılses'in yakınlarında bir kahvede oturup kahve içtiği zaman Atatürk'ün resmi bu fotoğrafı. Fotoğraftan çalıştım ben de.
Hemen bitişiğinde bir park vardı. Şimdi hatırlamıyorum adını da. Neydi adını hatırlayamadım. Ulus Parkı mı? Bir de berideki park vardı. Evet. Büyük Saat'e yakın olan park vardı.
Adanalılar daha iyi bilir.
Evet.
Adana'da yaşayan insanlar daha iyi bilir.
Orada çay bahçesi falan da vardı eskiden yani. Ben 1920'lerden 30'lardan bahsetmiyorum sevgili izleyiciler. 80'lerden bahsediyorum. 80'lerde de vardı orada.
Ben de 90'da geldim Adana'ya.
Evet.
Öncesinde Karaman.
Neresi memleket? Evet, Karaman.
90'da geldim Adana'ya. Daha önce burada bir kahve varmış. Bir büyük abimizden öğrendim. O kahvede dinlenirken, geldiği zaman kahve içerken çekilmiş bir fotoğrafı. Ben de onu çalıştım yani. O fotoğrafta.
Evet, orası şimdi şu anda yine park olarak işlevini devam ettiriyor sanıyorum ben. Dediğimiz gibi Ulus Parkı olması lazım. Hemen Kız Lisesi'nin güney yanında. Şimdi kahve falan yok ama oralar oldukça güzel parklar oldu. Orada Atatürk zamanında
Zaten taş köprü görünüyor. Hemen anlaşılacağı gibi taş köprü.
bakış açısından görürsek.
Evet.
Evet. Peki ileride neler düşünüyorsunuz, neler yapmayı hedefliyorsunuz, planlıyorsunuz?
İleride yine resime devam edeceğim. Benim bu sene 21 Ekim'de kişisel sergim olacak.
Oraya izleyicilerimize söylersek.
Bu 21 Ekim'de yine bu galeride, salonda kişisel sergim olacak. O zaman daha birçok resimlerim sergileyeceğim inşallah.
Evet. Önümüzdeki sezonun ilk sergisi mi olacak o aşağı yukarı? 21 Ekim olduğuna göre.
21 Ekim'de olacak.
Evet. Eylül'den başlıyor, Ekim'den başlıyor.
Ekim. Benim sergim Ekim'de, 21 Ekim'de.
Evet, öyle mi? O zaman ayrıntıları Şerife Hanım'dan öğrenelim, Şerife Bal'dan öğrenelim. Peki teşekkür ediyoruz. Elinize yüreğinize sağlık. Sağ olun, sağ olun.
On the way with bow and arrow. Try to find this thing to shoot. Be on the hunt with bow and arrow. It's a very different trip. Dangerous but necessary.
Evet sevgili izleyiciler, bir sezon boyunca, bir mevsim boyunca Veysel Kubat Sanat Evi'nde üretilen çalışmaları ve üreten arkadaşlarımızı sizlere tanıştırdık, görüştürdük. Onlar düşüncelerini, görüşlerini paylaştılar. Yanı sıra AÇS Sergi Salonu'nda bu sene neler oldu? Adana Ressamlar Derneği hangi etkinlikleri düzenledi? Böyle alalım sizi Şerife Hanım. Evet, eski dost, kıdemli dostumuz bizim. Şerife Ballı yanımızda. O da AÇS'nin bütün geçtiğimiz yıldan bahsediyorum sevgili izleyiciler. 2012-2013 sezonunda neler ürettiğini, bu salonda neler ağırladığını sizlerle paylaşacak. Buyurun.
Evet, galerimiz taşındıktan bu yana şimdiye kadar 25 sergimiz oldu. Tüm sergiler birbirinden güzel, üretmek ve paylaşmak adına ideal geçti. Devamını diliyoruz her zaman. Sanatı yaygınlaştırma, destekleme adına aynı şekilde çalışmalarımız devam edecek. Aynı zamanda Ressamlar Derneğimizin, dernek çalışmalarımızın farklı etkinlikleri oluyor. Bu her ay toplantılarımız, sanatsal